Merhabalar, Sevgül'ün Lezzetli Mutfağı'na hepiniz hoş, hoş geldiniz. Bugün sizlerle öyle bir kurabiye tarifi paylaşacağım ki özellikle tarçın sevenlerin vazgeçilmezi, ikramlıklarınızın, misafirlerinize, kendinize vazgeçemeyeceğiniz bir kurabiye tarifi olacak. Öyle bir e, lezzeti var ki ağzınızda dağılması, tatlı bir kurabiyenin lezzetini kesinlikle alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiye yapımımıza geçmeden ve malzeme listemize başlamadan önce kanalıma abone olup gönderilerimi beğenip ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Malzeme listemizi size önce bir sıralamak istiyorum. Bu kurabiyemiz için yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, oda sıcaklığında erimiş olacak. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı mısır nişastası ya da buğday nişastası, hiç fark etmez. bir çay kaşığı tarçın, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve üç su bardağı da unumuz var. Bu hamurumuz için. Bir de kurabiyemizi yaptıktan sonra fırından çıkınca üzerini süsleyip kullanmak için iki yemek kaşığı toz tarçınımız, iki yemek kaşığı da pudra şekerimiz var. Bunlarla da e, kurabiyemizin üzerini süsleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar kurabiyemizin yapım aşamasına geçebiliriz. <clears throat> Erimiş olan margarinimizi ya da tereyağımızı, hangisini kullanmak isterseniz yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine mısır nişastası kullandım ben. Siz buğday da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nişastamızı ekliyoruz. Onun üzerine pudra şekerimizi ekliyoruz. Ve bu üçünü şöyle bir elimizle karıştırıyoruz. Burada amaç önce bunları karıştırıp birbirine bir yedirmek. Ben bütün işlemlerimi elimle karıştırıyorum. Siz elinizle karıştırmak istemiyorsanız isterseniz mikserde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet. Hamurumuzu yoğururken ikinci aşamada sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bunu da böyle güzel bir şekilde arkadaşlarım yediriyoruz. Şu şekilde yapayım. Topaklanmasın. Arkasından yapmamız gereken işlem unumuzu eklemek. Ama sizden buradan e, bir şey söylemek istiyorum. Unumuzu eklerken arkadaşlar ben üç su bardağı dedim ama siz lütfen kontrollü ekleyiniz. Çünkü e, unun markasına, çeşidine göre e, farklılık gösterebiliyor. Şöyle bir, birazını bir ekleyelim. Şu şekilde. Ve e, bu sırada vanilyamızı ilave edelim. Birazcık daha un ekleyelim. Daha önce de söylemiştim. Vanilya ve unun birbiriyle temas etmemesi, şey, e, vanilya ve kabartma tozunun birbiriyle temas etmemesi gerekiyor. Kabartma tozumuzu döktük ve biraz bir çay kaşığı kadar tarçınımız. Tarçını çok seviyorsanız bunu iki çay kaşığı da yapabilirsiniz. Tamamen e, sizin e, tarçını sevip sevmediğinize bağlı. Evet, bunu karıştırıyoruz güzelce. Dediğim gibi unu kontrollü ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, ben çünkü bazı tariflerimde deniyorum e, aynı un ölçüsünü ama unun çeşidine göre farklılık gösteriyor. Çok e, katı veya çok cıvık olabiliyor. O yüzden her zaman hamur işlerinde unu e, ölçüden ziyade kontrollü şekilde ekleyiniz. Evet, bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Hamurumu elime aldığım zaman, yuvarladığımda misket şeklini alıyorsa arkadaşlar hamurumuz tamam demektir. Bakın az önce söylediğim, ben üç su bardağı un kullanmıştım ama unun özünden fark ettiği için bakın kıvama geldi ve unum arttı. O yüzden lütfen unlarınızı kontrollü ekleyiniz. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurup arkadaşlarım dinlenmeye bırakıyoruz. Emin olun bu tarif sizin gerçekten vazgeçilmeziniz olacak. Çünkü çok lezzetli. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Evet. Hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu bir on dakika kadar dinlendiriyoruz. Arkasından kurabiyelerimizi yapmaya başlayacağız. Fırın tepsimizi hazırlıyoruz. Hamurumuz dinlendi ve kurabiyemizin yapım aşamasına başlıyoruz. Şimdi burada hamurumu alıyorum. Misket büyüklüğünde, çok fazla büyük olmayacak. Şu şekilde yuvarlıyorum. Misket şeklinde tepsime koyuyorum. Çok pratik, az malzemeli ve yapımı çok kolay olan bu kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve lütfen kanalıma abone olup altına yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız bana çok destek olursunuz. Çok sevinirim. Yeni, sizlerle çünkü yeni tarifler paylaşmak istiyorum. Ee, bunun için aboneliğe ihtiyacım var. <laughs> Lütfen bana yardımcı olun yani bu konuda. Şu şekilde gördüğünüz gibi misket şeklinde yuvarlayıp koyuyoruz.
Kahveyi tek başına içemiyorum diyenler için gerçekten kahvenin yanında mükemmel bir lezzet oluyor. Evet, kurabiyelerimiz hazır. yüz yetmiş derece ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderiyoruz. Piştikten sonra tekrardan görüşüyoruz arkadaşlar. Mis gibi her yeri tarçın kokusu kapladı. Size küçük bir e, sır vereyim. Çocuklarınız okuldan geldi ya da eşiniz işten geldi. Evinizin mis gibi pasta, börek, kurabiye kokmasını istiyorsanız bu tarif tam sizlik. Gerçekten tüm evin içi mis gibi tarçın koktu ve e, çok lezzetli bir kurabiye yaptık. Şimdi kurabiyemiz pişti. Kurabiyemizi şöyle bir kenara koyuyoruz. Birazcık sıcaklığı geçiyor. Biz o aşamada iki yemek kaşığı tarçınımızla iki yemek kaşığı pudra şekerimizi karıştırıyoruz. Bunun ikisini bir kaşık yardımı ile güzelce şu şekilde karıştırıyoruz. Evet. Bu işlemi çok iyi yapın çünkü kurabiye şey pardon çok özür dilerim. Tarçın ve e, pudra şekerinin birbirine çok güzel geçmesi lazım şöyle. Heh. Şimdi oldu. Evet. Şimdiki yapacağımız işlem şu. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Kurabiyemizi aldık. Tarçınımıza buladık ve servis tabağımıza alıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Kurabiyemizi aldık. Tarçınımızı, tarçınımıza ve pudra şekerimize buladık. Servis tabağımıza koyuyoruz. Tek tek bütün kurabiyelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Ya da bütün kurabiyeleri içine koyup tarçınlayıp servis tabağına da alabilirsiniz. Bu şekilde bütün kurabiyelerimizi şöyle göstereyim de yapabilirsiniz. İçerisine koyup şu şekilde karıştırıp bu şekilde de yapabilirsiniz tabii ki. Gördüğünüz gibi pratik ve çok lezzetli bir kurabiye tarifi bu. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Tarçınlı mini misket kurabiyelerimiz servisimiz için hazır. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ve ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle siz ve sevdikleriniz çok çok beğenecek. İkramlıklarınızda bir numaralı yerini alacak. Bir sonraki tarifimde yine böyle mini ama bu sefer tuzlu, gerçekten çok farklı ve lezzetli bir kurabiye paylaşacağım. Kaçırmamanızı öneriyorum. Ve anında haberdar olmak için kanalıma abone olmanızı, gönderilerime yorum ve beğeni yapmanızı rica ediyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.